Standartlara baktığımız zaman herhangi bir standart cevap veremezsiniz. Çünkü boşalma süreleri çok çok farklılık gösterir. Bizim için ideal olan iki yaklaşım tarzı vardır. Bir, boşalma süreniz eşinize, partnerinize uyumluysa, yani partneriniz boşaldıktan sonra boşalıyorsanız o zaman bir ortada sorun yoktur. İkinci olarak da ne zaman boşaldığınız değil, boşalmanızı kontrol edip edemediğiniz bizim için önemlidir. Bu süreçte baktığınızda bir kişinin partneri 2 dakika içinde boşalıyorsa, o kişi de 3 dakika içinde boşalıyorsa, partneri boşalmış olacağından burada bir erken boşalma problemi gündeme gelmeyecektir. Ama aksi bir durumda daha uzun sürede boşalan bir partnerle bu kişinin ilişkisinde bir erken boşalma sorunu yaşanacaktır. Bunun için de standart bir süre vermiyoruz. Sadece erken boşalmayı bir ilişkide uyum sorunu olarak değerlendiriyoruz. Çok rahat, çok kolaylıkla tedavi ettiğimiz bir problemdir. Kişinin kendi nefsini kontrol etmesi gerekiyor. İnsana baktığımız zaman insan için en önemli şey canlı kalmak, yani yaşamaktır. Bu süreçte de birinci yapmamız gereken şey nefes alıp vermekse, ikinci yapmamız gereken şey ise yemek yemektir. Kişiler yemek yemeyi bir süreliğine kontrol edebiliyor, durdurabiliyor veya bekletebiliyorsa, demek ki daha önemli bir şeyi kontrol edebiliyorsa, daha az bir detayı olan, önemli olan bir şeyi çok rahatlıkla kontrol edebilir. Bunu bir araba kullanmaya benzetebilirsiniz. Bir arabanız var ve kırmızı ışıkta durmak zorundasınız. Yerler çok yağışlıydı, kaygandı, duramadım diye bir açıklama olamaz. Çok süratliydim veya fren balatalarım zayıftı, duramadım diye de bir açıklama olamaz. Çünkü kişi arabasını, koşulları içinde mevcut bulunduğu duruma göre ayarlamak, ona göre önlemini almak zorundadır. İşte şahıs da herhangi bir nedenden dolayı olan bu arzusunu, isteğini kontrol edebilmeyi öğrenmek zorundadır. Cinsellik bir partnerle yaşanan bir süreç olup her iki partnerin de bu süreç içerisinde birbirine destek ve uyumlu bir süreç yaşamaları gerekir. Eğer erkekte bir erken boşalma problemi varsa, bunun için de bir terapi sürecine, tedavi sürecine girmişse, bu süreç içerisinde eşi erkeğine destek olduğunu hissettirmeli, onun yanında olduğunu hissettirmeli ve terapi sürecindeki uygulamalarda ona yardımcı olmalıdır. Çünkü erken boşalma problemi yaşayan erkeklerde Hep gene erken boşalacağım ve eşim tatmin olamayacak veya sıkıntılı bir süreç yaşayacak veya bana bu konuda bir sıkıntı hissedecek diye düşünerek ciddi anlamda bir performans kaygısına girerler ve performans kaygısı sonucunda da boşalmayı kontrol edemez hale gelirler. Bunun bir sonraki aşamasında ise kişilerde cinsel isteksizlik ve sertleşme problemleri meydana gelir. İşte erkekte oluşabilecek bu sıkıntıları ortadan kaldırabilmek için eşi her aşamada onun yanında olduğunu hissettirmek zorundadır. Erken boşalma problemini niçin tedavi etmeliyiz ve tedavi olmasa ne gibi problemlerle karşılaşırız sorusuna verilecek cevap 1. Eğer kişi böyle bir problemi olduğuna inanıyorsa bir kere tedavi sürecine geçilir. Peki kişi ne zaman böyle bir problem hisseder? Genelde bu problem eşlerin tatminsizliğiyle ortaya çıkar. Kişinin eşini tatmin edemiyorsa, eşi tatmin olmadan önce boşalma olayı yaşıyorsa tabii ki cinsellik normal sürecinde yaşanamamış olacak ve bozulacaktır. Bu yüzden de kişi kendini yetersiz, hatta yetersiz bir erkek olarak hissedecek. Bir süre sonra cinsel isteksizlik duymaya, sertleşme problemleri yaşamaya başlayacaktır. Süreç ilerledikçe problem daha kökleşecek ve daha derin bir problemde doktora gitmek daha da zorlaşacaktır. Onun için bu problemi yaşadığınız en erken safhada hekime başvurup tedavi olmaya başlamak en akıllı yaklaşım tarzıdır. Erken boşalma problemine baktığımız zaman erken boşalma probleminin %99'unu psikolojik faktörler oluşturmaktadır. Geri kalan fizyolojik nedenlerden oluşan yapıda ise bozuk bir arabayı kullanmak gibi, kullanmayı öğrenmek gibi kişi kendi yapısını öğrenmeli ve buna karşı gerekli önlemleri almak zorundadır. Birçok yerler örneklerde bahsettiğimiz gibi arabanızın balata sistemi veya tekerlerinde bir problem varsa buna göre daha önceden fren yapmalı ve veya daha yavaş bir süratle seyretmelisiniz. İşte fiziksel problemi dolayısıyla da bir erken boşalma sorunu yaşayan kişi de büyük bir oranda psikolojik desteklerle ve sistemi öğrenerek de bu sorunu aşabilmek. Erken boşalma problemine baktığımız zaman bir kere bunu net olarak tanımlayabilmek için kişinin düzenli bir cinsel hayatının olması gerekiyor. Rutin olmayan cinsel ilişkilerde erken boşalma problemi meydana gelebilir.
Eğer ki rutin bir partneriniz olduktan, evlilikten sonra halen bu sıkıntıyı yaşıyorsanız demek ki bir erken boşalma probleminiz var demektir. Süreç içerisinde kişi deneme yanılma gibi yöntemlerle boşalmasını kontrol edebilecek bir sistematik geliştirebiliyorsa kişi kendi problemi kendi başına çözmüş demektir. Eğer ki problem bu şekilde çözülemiyorsa mutlaka mutlaka bir terapiste başvurup terapi süreci almak gerekmektedir. Kimi yerlerde ve kimi koşullarda tedavi için hastaların bir takım beklentileri oluşmaktadır. Bu da ilaç gibi çeşitli indirekt yollardır. İlaç gibi problemler, ilaçlar bu gibi problemlerin çözümünde sadece ve sadece geçici çözümler sağlar. Bu geçici süre içerisinde boşalmanız gecikebilir ama bu süre içerisinde de siz boşalmanızı nasıl kontrol edebileceğinizi öğrenmek zorundasınız. Çünkü tekrardan ilaç kullanmadığınız zaman problemle yüz yüze kaldığınızda bunu aşabilecek bilgiye ve yeteneğe sahip olmanız gerek. Böyle bir sorunun cevabını verebilmek için öncelikle erken boşalma problemini oluşturan nedenleri irdelememiz gerekiyor. Erken boşalma problemlerinin arkasında yatan birçok neden vardır. Bunlardan bir tanesi kişinin bu problemi kontrol etmeyi bilememesidir. İkinci bir neden ise çocukluk çağında öğrenilen, mastürbasyon gibi yanlış alışkanlıklarla edinilen erken boşalma alışkanlığının giderilememesi vardır. Üçüncü sebebe baktığımız zaman ise cinselliğe farklı anlamlar yükleyerek bunun oluşturduğu süreçlerde erken boşalmaktır. Bir de geçici nedenlere bağlı erken boşalma problemi yaşanabilir ki herhangi bir misafirlikte veya kişinin evde bir misafir bulunduğu zamanlarda kişiler ses, gürültü veya bir takım başka banyo gibi bir takım çekincelerden dolayı bir an önce cinselliği tamamlayıp süreçten uzaklaşma çabası içine girmektedir ki buna da geçici süreç diyebiliriz. Yani terapi olmuş, tedavi almış bir kişi büyük bir oranda boşalmasını kontrol edecektir. Ama tetikleyen başka nedenler olduğu zaman çok az bir ölçüde de bu problem tekrar edebilmektedir. Bir erken boşalma probleminin sizin için sorun olduğunu düşünüyorsanız, bu partnerinizle aranızda bir sorun haline geliyorsa, partneriniz bunu gündeme getiriyorsa veya siz bundan psikolojik bir takım sıkıntılar duyup kendinizde Yetersizlik duyguları hissediyorsanız o zaman ortada bir tedavi edilmesi gereken problem var demektir. Bunun çözümü için de doktora başvurmak gerekir. İnsan nefsine baktığınız zaman cinselliği de birçok olaylarla özdeştirebiliriz. Çok acıkan bir insanın kontrolsüzce ve hızlı yemek yemesi gibi veya çok doygun bir insanın yemeği fazlaca istekli yememesi gibi cinsellikte kişinin hem fiziksel hem psikolojik süreçleriyle çok çok ilgili olup çok sık cinsellik yaşayan bir kişi belli bir süre cinsellik istemeyebilir ve bunun gibi de uzun bir müddetten sonra cinsellik yaşayan, aradan sonra cinsellik yaşayan kişide de bir kontrolsüzlük ve bir erken boşalma görülebilir ki bunu doğal olarak kabul ediyoruz. Biz sorunu erken boşalma kontrolsüzlüğü olarak tanımlayabilmemiz için kişinin rutin bir cinsel yaşantısının olması, bu süreç içerisinde de bunun kişiyi rahatsız edecek aralıklarla tekrar etmesidir. Yoksa bir iki kere olmuş veya yeni evlenmiş bir kişinin evliliğinin başında ilk bir haftalık, 10 günlük veya bir aylık süreçte böyle bir sıkıntı yaşamışsa biz bunu ciddi bir problem olarak değerlendirmiyoruz. Süreç içerisinde düzeldiğini görüyoruz.